Dördüncü güne bir canlı geliyor. Allah'a
Şu an bir tane şu an bir tane canlı güç altından dördüncü gün sonunda çıkartılıyor. Edirne Valiliğine bağlı Üçel Maden ve Kiremitçiler Madencilik tarafından. Şu an çıkan vatandaşımız canlı.
Battaniye atsana, battaniye atsana. Arkada, arkada.
Evet, çok iyi. İçeride iki tane daha canlı olduğu söyleniyor.
Battaniye ver.
Bir tane çocuk, bir tane çocuk cansız bedenine ulaşıldı.
Gelenler cansız arkadaşlar.
Yine, yine bir çocuk cansız bedenine ulaşıldı.
Sakin, sakin, sakin.
Ver battaniye ver. Battaniye. Ver battaniye ver. Ver, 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 ver.